Vardı. O Yahudi komşusunun evinden devamlı lağımdan pis sular Malik bin Dinar Hazretlerinin evine akıyordu. Komşu duvar duvara oradan oraya akıyor devamlı. Bir gün, üç gün, beş gün, bir ay, iki ay, üç ay, beş ay, altı ay, bir sene Malik bin Dinar Hazretleri o Yahudinin evinden gelen necaseti her gün kendisi elleriyle temizliyor. Ama komşusuna bir gün gidip kardeşim senin evinde lağım patlamış şunu yapsana demiyor. Biz olsak adam vurma sebebi bu ya. Değil mi? Cinayet sebebi bu yani. Oradan pis su gelecek benim evime. Yani hakikaten ne insanlarmış ya. Allahu Ekber. Malik bin Dinar Hazretleri temizliyor yıllarca onu. Ondan sonra Yahudi komşusu artık dayanamıyor. O sabredemiyor. Geliyor Malik bin Dinar Hazretlerinin kapısını çalıyor. Ya komşum diyor. Ben diyor dayanamadım artık. Yıllardır benim evimden senin evine necaset pis su akıyor. Ben bunu kasten yapıyorum. Bir gün olsun senden şikayet duymadım. Yüzünü bana karşı ekşittiğini de görmedim. Ya insan gelip bir şikayet etmez mi şundan? Malik bin Dinar Hazretleri buyurdu ki ben dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiğim bir rivayete göre amel ediyorum. Neymiş o? مَا زَالَ Cibril yusini bil cari hatta zanentu ennehu seyuverrisu seyuverrisuhu. Cebrail aleyhisselam bana o kadar geldi, komşuyu o kadar tavsiye etti ki ben zannettim komşuyu komşuya mirasçı kılacak. Komşuyu komşuya varis yapacak zannettim. O kadar komşu hakkından bahsetti Cebrail aleyhisselam. Komşu komşuya mirasçı olur mu? Olmaz ama o kadar hakkı büyükmüş ki Efendimiz böyle buyurdu. Komşuyu komşuya mirasçı kılacak zannettim. Ben de anladım ki senin çok büyük hakkın var. Yahudi de olsa hakkı var değil mi? Komşuluk hakkı. Ha, ben o yüzden sesimi etmedim. O zaman Yahudi dedi ki ya Allahu Ekber bu nasıl bir dindir ki bu kadar ahlak güzel. Ben de dedi Müslüman oldum o zaman. Müslüman oldum. Ebu Süleyman Eddarani Hazretleri onun da başına aynı şekil böyle bir hadise geliyor. Yahudi bir komşusu var. Devamlı evinden böyle lağım suları onun evine doğru akıyor. Mübarek temizliyor durmadan. Ama Süleyman, Ebu Süleyman Eddarani Hazretleri vefatına yakın Yahudi komşusunu çağırttırıyor. Yatakta artık mübarek son demlerini yaşıyor. Yahudi komşusu geliyor. Diyor ki komşum bak yıllardır senin evinden benim evime necaset akıyor. Ben sesimi etmedim. Bir zahmet onu yaptır.
Dedi ki ya mübarek bu kadar zamandır niye söylemedin de şimdi bugün söylüyorsun? Dedi ben bugüne kadar Efendimizin komşu haklarında o kadar böyle e, tavsiyelerini bilirim ki ben sen incinmeyesin diye gelip söylemedim. Ama ben ölüm hastalığındayım. Ola ki takdir ilahi bugünlerde ölür gidersem çocuklarım sabretmez de gelip sana eziyet ederler. Ondan korktuğum için söylüyorum sana bugün. Yaptır onu da çocuklarım sana eziyet etmesin. Ne insanlar ya, Allahu Ekber. Komşunun komşuya tavrı işte. E bizde komşuluk bile kalmadı. İşimiz zor. Allah bizleri affetsin inşallah. Evet.